Evet, şimdi Ece abi cihazımıza gelmiştik. Gerekli bakımları yaptık. Peteklerini temizledik. Ee, efendime söyleyeyim, şurada gördüğünüz filtremiz temizlendi. Ee, genleşme tankımız var burada. Arkada. Bunun kesinlikle havası tamamlanıyor. Ee, fan motorumuz evet şu arada pervaneleri var, çamur, pislik burada birikebiliyor. Bunlar temizleniyor. Yanma odamız temizleniyor. Ee, efendime söyleyeyim, ateşleme elektrot çubuklarımız var. Bunlar kesinlikle zımparalanıyor. Peteklerimizin havası alınıyor. Ondan sonra gerekli bakımlar tamamlanıyor. Bu şekilde tüketiciye tertemiz nasıl kullanacağı, yani suyumuzun 45 e, derecesi 45 ile aralığı iyi. Şu anda biz yüksek derecede deniyoruz cihazımızı. Bu şekilde teslim edip tertemiz bırakıyoruz tüketicimize. Yani bu bakımlar yapılacak. Petek temizlikleri